Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolalama yöntemiyle geldim. Ee, çiçeklerim sert durmuyor, şekilden şekile giriyor diyen arkadaşlar varsa bakın. Bakın. Filoş iple çalıştığım için bu şekilde oluyor. Suni ipek de bu şekilde olmuyor ama ben filoş kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden onlar da bu şekilde oluyor. Maalesef. Ben çareyi bu şekilde buldum. beş kaşık kadar şeker koyuyorum içerisine. İşte biraz da su koyuyorum. Daha sonra yumuşak duran çiçeklerimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunları birazdan oradan alacağım. Kuruması için güneşe veya başka bir yere koyacağım. Şimdilik oraya koydum. Çiçeklerimizi şekerli suya batırıp istediğimiz şekli verip böyle bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle e, oyayı takarken yazmayı kesinlikle yapışma yapmıyor. Zaten günden güne daha da kuruyup sertleşiyor. Ben de ilk başta çok tedirgin oldum işte. Ee, şeker sonuçta elimize yapışırsa, oyalar bozulursa diye hep bir düşüncem oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Ben kolalama şeklini bu şekilde yapıyorum.
kırk kadar, belki daha fazla var. Ben bu şekilde bunları yapacağım. Size kuruttuklarımdan bir tanesini göstereyim. Bakın. Ben denemek amaçlı daha önce bunu kurutmuştum. Yani çok böyle sıktığınız zaman şekilden şekile giriyor. Sertleşmiş arkadaşlar. Gayet de katı bir şekilde duruyor. Üstelik kesinlikle elime yapışmıyor. Hatta daha güzel duruyor, parlak duruyor. İlk başta ıslattığımız için tabii ki de renkleri değişiyor ama kurudukça eski halini, eski rengini alıyor. Siz de oyalarınızın sert durmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Fikir amaçlı paylaştım.
Deneyen arkadaşlar videonun altına yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, videomu fazla uzatmak istemiyorum. Bu şekilde koydum, dışarıya bırakacağım. Ee, mümkünse temiz, toz bulunmayacak bir yere bırakın. Yani çiçeklerimiz, e, şekerli olduğu için toz olabilir. Ee, bir de bırakırken istediğiniz şekli verin. Düzeltin bu şekilde. Hani hangi şekli verirseniz o şekilde kuruyacaktır.
Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Deneyip gelen arkadaşlar alt e, yorum bölümüne yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hani ben denedim, evet oldu. Olumlu e, cevaplar alan arkadaşlar yorum yaparsanız sevinirim gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.